İlk defa kayıt oluyorum, bakalım. Nasıl ses gidiyor hiç bilmiyorum. İnşallah kalem sesi gelmez. Şimdi soruya net bir şekilde okuyalım ki önce. D bir doğrusu D iki doğrusuna P dört üç noktası ve F dört üç noktası D iki doğrusu ise. Şimdi bize demiş ki işte P dört üç yani şu noktada teğet, şu noktada teğet olduğu için. Şimdi ben şöyle bir grafik çizeceğim. Açıkçası şu üçgeni çizeceğim daha doğrusu. Ee, şöyle bir üçgen çiziyorum. Buradaki şeyi çizeceğim işte şurada bir üçgen var. Şunu halletmeye çalışıyorum. Burada iki tane açı eş açı. Alfa, alfa diyelim şuna. İki iç bir dıştan şuraya iki alfa yapıştırıyorum. Şu iki alfa tam olarak şurada iki alfaya denk geliyor. Şimdi bize dörde üç noktasında teğet dediği için fonksiyonda türevini alıp yerine yazacağız. E, eksi iki x artı dört olarak çıkar. dört bölü üç yerine yazarsak eksi sekiz bölü üç artı dört. Bunu toplarsak bizim cevabımız dört bölü üç olarak gelir. F'in türevinde dört, dört bölü üç yani tan iki alfa dört bölü üç olur. Tan iki alfa dört bölü üç, eğim dört bölü üç olduğu için tan iki alfa dört bölü üç olur. Peki buradan tan alfaya nasıl geçiş yapacağız? Çünkü bizim K'ya F K noktasına teğet, yani tam şu noktada. Ee, buradan tam olarak şöyle geçiş yapacağız arkadaşlar. iki A olduğu için iki A pozitif ise A pozitif. Bu yüzden çok rahat bir şekilde şu üçgeni kullanarak yapabiliriz. dört, bu nokta dört ise bu nokta üç. Şurası dik üçgen, burası beş, burası da beş. Şimdi burada tan alfa değerimiz dört bölü sekizden yani bir bölü iki oluyor. Şimdi fonksiyonda yerine yazalım. Eksi iki x artı dörte K noktası dediği için K yazıyoruz. Eksi iki K artı dört bir bölü iki eşit. Çünkü tan alfa K'ya şöyle iki K diyebiliyoruz. Yani bir bölü iki. bir bölü iki. Şimdi karşıya da atabiliriz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Eksi iki K eşittir eksi yedi bölü iki. K eşittir yedi bölü dört. Bu kadar.